Atla bir o. Bir o
Atladım. Evet abi, ilk gerçek yayınım.
Abi hadi lan. <clears throat> Bürodan iyi çıkalım kanka. Oyunum yüklenmedi bu arada.
Okey.
Tamam yüklendi. Yüklendi ben e, haya atlıyorum abi direkt. Benim yere atlayacağım.
A R'yi kaptım.
Tamam sen yık basman lazım. Bana biri sıktı çünkü Famas'la.
Oy, adam şurada. Arkadaşlar ilk elim çok kötüydü, evet. Biraz kötü oynadım. Ama diğer eller telafi edeceğim.
Abi yavaş. Yavaş ya. doksan dokuz vurdum herife. Bir yerden Famas, bir yerden pump. Sadece A R M var. Sen nasıl öldün lan?
Ha, öldüm vallahi.
Kaç kişi izliyor şu an?
Yayına gelen herkese teşekkür ederim. Şu an tabii yayında biri varsa.
<laughs>
Hı.
Bir saniye kanka. İki dakika bir Twitch'e bakacağım. Bir saniye. Neydi senin adın?
Twitch'te değilim. YouTube.
Neydi senin adın?
Twitch'te değilim. YouTube. Twitch'te değilim.
Sefa senin adın neydi yayında?
YouTube.
Sefa.
Ne?
Adın neydi yayında?
Adın neydi yayında? Sefa Yılmaz yaz çıkar. Sefa Yılmaz Fortnite yaz çıkar. Adın neydi yayında? Sefa Yılmaz yaz çıkar. Sefa Yılmaz Fortnite yaz çıkar.
Hayır çıkmadı.
Çıkar oğlum. Hatta oyun konsolu var bir tane. on beş abone.
Bir dakika buldum sen misin bu? Hayır. Yok kanka seni bulamadım da.
Bir şey olmaz.
Ben geliyorum hazırım.
Çıkar oğlum. Hatta oyun konsolu var.
Arkadaşlar bir win akar da yapamıyoruz. Yayın açma fikri bir önceki el gelseydi win almıştık arkadaşlar.
Kuzgun aldım demek ki. Sefa. Kanka.
Nereye gidiyoruz? Atla.
Adam birinci. Bir dakika. Adam bir ikinci sezon. Uuu heavy alırım.
Sıkıntı yok. Alacağız. Dediğim gibi arkadaşlar inşallah büyüyeceğiz.
Heavy'lere ben atlayamadım bu arada, haberin olsun.
Aşağı gel.
İstersen aşağı. Aynen öyle. Abi bu ne? Bir, iki. İki tim oraya gitti.
Ben gözüme birini kestirdim, ona atlayacağım. Adam şu an tam önümde.
Ben gözüme birini taktırdım da. Gitme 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 onlara gitme gitme onlara gitme. Sefa Sefa alo chat alo. Heh. Aynen biz buraya gideceğiz abi. Yakışır yakışır. Yakışır yakışır. Buranın üstünde nasıl çıkacağız? Ne var oraya, nice. Bir dakika bir dakika ben sizi patlatma. Geldim.
Arkadaşlar eğer siz de yayın yapmak istiyorsanız O B S uygulamasını indirebilirsiniz. Gayet, gayet iyi ve ücretsiz bir uygulama. Let's go, bazukan var.
Bozuka. Bir dakika kanka. Ee,
Ben gittim.
Nereye gittin? Daha canımız yok.
Benim yetmiş.
yetmiş, seninki yetmiş, benimkine bak kırk.
No shield, low H P.
No shield, one H P, one H P, one H P. Met basıyor adam önümde. Seni tarayacağım. Helal.
Böyle arkadaşlar.
Abi adamın bir canını bıraktım lan.
Oğlum bunlar Türkmüş.
Türk müydü bunlar?
Aynen Arda adı.
Bana versene kanka tüm mermilerden.
Ne mermisi?
A R, A R mermisi hariç verir misin tüm mermiler?
A R mermisini sen aldın çünkü bana at.
Evet, A R mermisi hariç.
Ananı satayım.
Cidden. Sefa oradan uzaklaş.
Şerefsizi gördüm abi. Bak tam aşağıda şu. Kırma orayı. Orayı kırma.
Bunu koydum kanka, ne olur ne olmaz.
Seni bitireceğim oğlum.
İtibar uğursuz var. Geldi.
Ne dedim oğlum ben? Adamın zırhı yok. No shield.
Diyorum ona.
Ah. Yemedi. A R mermi bu arada bitti.
Bitti mi?
Vallahi çok çok az kaldı. yirmi beş.
Al böldüm. Böldüm aşağıya. Git A R mermisini al. Böldüm arkana.
Hani?
Burada ya oğlum. Dead ya, öldük. Maç öldük. Var ya o sniper yemesen ölmezdik biz.
Her neyse ya. Yayını kapat.